Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Katigo'nun 60'lı brush pen setini deniyoruz ve açacağız aynı zamanda. Şimdi ben çok heyecanlıyım. Bu kalemi ilk gördüğümde aman Allah'ım ben bunu almalıyım dedim ve sonunda kargodan geldi. Şimdi kendisini bugün biraz inceleyeceğiz, bakalım nasıl bir kalem. Yani gittim, pahalı kalemler sayısını kapattım ve kalem aldım. Evet, ben böyle bir anormal biriyim. Neyse. Ha, pardon. Bu kalemi bana babam aldı ve babama da çok teşekkür ederim. Yani ben nasıl alacağım bu kalemi diye kara kara düşünürken imdadıma yetişti. Bu arada KAGİTO Türk malı diye biliyorum. Yanlışım varsa düzeltin lütfen. Aynı zamanda iki taraflı. Birisi brush pen tarafı, diğeri de fine yazıyor. İnce tarafı işte. Anlayın siz. Neyse. Şimdi KAGİTO diye okunuyor normalde. Bilmiyorum. Okunuşu ve yazılışı ayrı olabilir. Yani ben bunun, neyse oraya geçelim. Ben bunun eğer 80'li veya 120'li falan olsaydı onu alacaktım. Ama tek 60'lı varmış. Yani bilirsiniz ben 60'lıdan veya 80'de aşağı bir kalem seti almam. Şimdi Kagito'muz aynı zamanda şöyle stand olabiliyor. Mıknatıslı. Ben size detaylıca göstereyim. Evet, detaylısı böyleydi. Şimdi ben size bu Katigo'nun ne işe yaradığını, hangi tür çalışmalar için uygun olduğunu falan göstereceğim. Kagito'muz stand olabiliyor. Kutusuyla beraber geliyor. Şimdi size birkaç şey yapacağım. Bu arada şunu söylemek istiyorum. Bu Katigo'yu alanlar için söyleyeceğim. Böyle düzenli bir şekli yok. Sadece böyle kutusuyla geliyor. Ama şöyle bir özelliği var. Renk skalası kartı var bir tane. Bunu çıt çıtlı yapabilirlerdi. Böyle hem böyle bir düşünsenize duvara astığınızı bunun.
Mesela benim bir tane markerlar için şeyim var. Hemen göstereyim. Böyle bir renk skalası tablom var. Bunu yenileyeceğim. Yani marker'ın renk skalası tablosu gibi olsaydı biraz daha tabii ki de iyi olacaktı. Ama şimdi bakalım fırça ucu gerçekten brush pen ucu yani gerçekten işe yarıyor mu yaramıyor mu, alacak mısınız almayacak mısınız? Yani alınabilir mi, pardon özür dilerim. Böyle bir özelliklerine bakacağız bugün. Şimdi ilk önce inceleyelim. Şöyle. Ben bir inceleme başlatayım. Evet. Kadigo'nun incelemesi bu kadardı. Şimdi yazmaya geçelim isterseniz. Ben önceden şöyle bir meyve tabağı gibi bir şey yapıyordum böyle. Yani pürüzsüz boyama diyemeyeceğim ama güzel renk tonları var. Mesela şu renk tonunu benim için yakalamak biraz zor. Marker'da falan bu renk tonu asla yok. Hatta ben size markerları da göstereyim. Hatta bunun karşılaştırmasını falan da yapabilirim belki. Bakın öyle bir renk tonu yok hani. Hani şu biraz benziyor gibi ama asla aynısı değil. Bu arada markerları incelemesini isterseniz marker tanıtım videomu da izleyebilirsiniz. Kaldıralım şunu. Bu KAGİTO videosu çünkü. Şimdi yazmaya geçelim. Ben önceden şöyle bir çalışma yapmıştım. Böyle. İsterseniz bu çalışmayı da yapabilirsiniz ama neyse. Şimdi boyama kısmına geçiyorum. Bir tane defterim var. Bu boş bir defter. Bu deftere bir şeyler çizmeyi deneyeceğiz. Çizmeyi denemeyeceğiz de şey amaçlı böyle. Gerçekten yazıyor mu yazmıyor mu, güzel mi yazıyor, güzel yazmıyor mu amaçlı yani. Yoksa gerçekten yazıyor yani. Kalem yazmaz mı hiç? Neyse. Şimdi kagitolarıma da şöyle alacağım. Görebilin diye. Şimdi bir tane şey çizelim. Ne çizelim? Civciv çizelim bir tane. Nerede bu sarı? Evet, sarımız. KAGİTO yazıyor üstünde. Şurası brush pen kısmı. Böyle kolay açılıyor. Şimdi bakalım bir hissi, dokusu nasıl?
Arkadaşlar bu marker gibi değil. Bunu istediğiniz gibi şöyle sağ sola yapabilirsiniz. Ses çıkıyor ama çok şey değil. Bu arada bu videomuz 12 dakikalık olacak. Size haber vereyim. Bakın. Bu da yine ton sür ton çalışmaları için uygundur. Çünkü bakın şimdi göstereceğim. Bunu markerda da göstermişim. Bir kere yaptım. Bitti. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bakın bundan 10 kere yaptım. Bunu bir kere yaptım. Aradaki farkı görüyor musunuz? Bakın gittikçe koyulaşıyor. 1, 2. Yani aradaki farka bakın. Şimdi ben size detaylı bir şekilde bu 3 tutuşu göstereceğim. Birinci tutuş budur. İkinci tutuş böyle biraz daha bastır. Pardon ya. Bu evet ikinci tutuş bunlar. 2. Bu birinci tutuş şöyle. Fırça dokusu veriyor. 1. Bu da üçüncü tutuş. Şu. Şöyle yan tutuyorsunuz. Bakın çok iyi değil mi? Süper ya. Bu da üçüncü. Yani şuna bir baktığınızda 2, 1 ve 3. Yani güzel bence. Şimdi bu kalemin performansına gelelim. Şimdi sizin için biraz daha yakınlaştırdım. Bakın fırça ucuna. Çok iyi. Boyayalım. Şöyle tutayım sizler için. Böyle tutmam biraz zor, evet. Ama bence çok eğlenceli. Neyse, tamam. Bunu da yaptık. Şimdi Kagito'nun bir özelliğini sizlerle paylaşmak istiyorum. Farkındaysanız burada bir mesaj var. Diyor ki 56 renk finiler uç ve fırça uç diyor. Bu ne demek? Bu demek. Bakın izleyin. Şimdi burada bir gri tonu vardı. Nerede o? Bu mu?
Bu değil. Ben onu arayayım bir bulayım. Buldum arkadaşlar. Şimdi bir tane böyle bir kalemim var. Bir tane de şöyle normal bir kalemim var. Bunların arasındaki fark ne? Bakın. Bunun ucu keçeli kalem gibi. Neden? Çünkü oradaki gibi sadece 56 renk. 56 renk böyle şöyle ince fırçlı. Diğer kalan kaç tane oluyor? Diğer kalan 4 tanenin ucu böyle. Onları şimdi bulmak isterdim ama nerede bilmiyorum. Ben de yeni aldığım için hiç bilmiyorum nerede ne var diye. Şöyle kapatalım. Bu arada söylediğim gibi 12 dakikalık bir video olduğu için rahat rahat anlatacağım. Bu arada Katiko'nun Instagram adresi var. Katiko no, şöyle çizgi TR diye. Sosyal medyadan takip edin falan diyor. Ben takip edeceğim çünkü oradaki gelişmeleri merak ediyorum. Bakın. Katiko'nun 5 yıldızlı bir kalem olduğunu iddia edemeyiz. Aslında ederiz de şöyle bir şey var. Eğer bunun 80'li veya 120'li versiyonu çıkarsa benim için süper olacak. Ama Katiko sadece 60 colors yapmış renk yani. Ben bunu sevmedim. Ve ayrıca şurada renk skalası var ya. Bu ne renk boyadığını göstermiyor arkadaşlar. Bu ne gösteriyor biliyor musunuz? Mesela diyelim atıyorum buradan A19'u arıyorsunuz. Arıyorsunuz böyle nerede bilmiyorsunuz. Bulmaya çalışıyorsunuz. A19. A19'un rengi ne renkmiş? Mor. O zaman burada mor tonlarına bakıyorsunuz. Ha, bak mesela kolaylıkla buldum mor tonu. Bakın. Bu yani. Bir de rengi tıpatıp aynı olduğu için. Yani bu bulma şey, renk skalası dediğin renklerini gösteren bir şey olur yani marker gibi. Ama marker'ın da böyle bir özelliği var. Zaten söylemiştim marker videomda. Tekrar etmeme gerek yok diye düşünüyorum. Bu arada arkadaşlar 11. dakikaya girdik ve Katiko düştü. Şimdi ben size kısaca şu siyahını anlatayım. Siyahı yine fırça uçlu. Ama siyahı da çok güzel. Siyahını da çok beğendim. Ve kolay kolay aykara geçirmiyor. Ve böyle bir rengin üzerine yaptığınızda hiçbir leke falan da yapmıyor. Siyah tek başına böyle. Bence çok güzel. Daha 12. dakikamıza girdik. Arkadaşlar bugünkü videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Civcivlerin Kraliçesi kanalında takipte kalın. Huzurla kalın, mutlulukla kalın, bizimle kalın. Hoşçakalın.